yapıyorsun sen? Hala çalışıyor musun? Allah Zehra ya, hala çalışıyorum. Ama bu kadar çalışma. Gözlerim bozulacak, sürmenaj olacaksın Allah korusun. Baksana ne güzel şeyler yaptım. Vallahi çok güzel görünüyor. Ellerine sağlık yerim şimdi zaten acıkmıştım. Eh, manevi teyzenim tabii ki yapacağım. Aşkım bana kalsa ben sana neler yapacağım ama. Yani koskocaman villa. Temizliği var, yemeği var. Yani nasıl yetişeyim bilmiyorum ki. Zehra abla ben senden asla öyle işmiş istemiyorum ki. Yani Melek Kış'ın üşümesin diye geldim buraya. İş bekleyen yok senden. Ama ama çok iyi hatırlattın benim bu hizmetçi işini bir çözmem lazım. Aşkım asla şikayet ettiğimi falan düşünme olur mu? Yani sonuçta ben temiz ve titiz bir kadınım yani. Oho ne olacak? Evelallah ee, Allah bütün evi çevirip çevirebilirim yani. Ordu gibi bir insanım. Zehra abla, ben seni hiç anlamıyorum. Bir çeviririm, bir çeviremem. Ne istiyorsun? İşte bir şekilde söylemeye çalışıyorum bir şeyler de. Zor tabii. Yani sonuçta bir emek veriyorum ben de onun karşılığını. istiyorum ha, Anladım şimdi meseleyi. Ay. Ne anladın acaba? Yanlış bir şey anlamıyorsun değil mi? sonuçta çoluğum çocuğum var. Bir tarafta Sedef, bir tarafta Melek. Onların tamamen geleceğini düşünüyorum. Asla kendim için değil. Yok yok, Haklısınız zaten. Yani bir karşılığı olması lazım. Ben o zaman konuşayım Ejder amcayla bir maaş bağlasın sen olur mu? Ay ya. Ay. Çok ısrar ediyorsan konuş tabii. Ben karışamam bunun hani sen çok istiyorsan konuş tabii. Bir şey daha var. Şey, e, mutfak masrafları, ne bileyim kahya yok falan, hiç kimse yok. Sonuçta ben yapacağım, ben gidip alacağım. Sakın zannetme ki yani ben bundan rahatsız oluyorum. Bayıla bayıla gider her yaparım ama onun için de küçük bir bütçe ayırırsak... ...o çok önemli. Tamam, onu da konuşacağım. Şunları yiyeyim ben. Çok mutluyum. <laughs> çok seviyorum seni. Gerçekten çok seviyorum. Bu tatlısın. Ben de. Ellerine sağlık. Hep yaparım istediğin zaman.